Çık. Bu arada bakın 40 saniye ejder var. Ölmeyin hiçbiriniz.
Ben öldüm kanka.
Aa, aa.
Aha pislik bait, pislik bait. Allah.
Çok iyiyiz. Öldü.
<laughs> Çarpla mı aldın lan adamı? Neydi oğlum?
Nasıl yani kanka?
<laughs> Flash attı. İkisi de no flash, no hiçbir şey no.
<laughs> İşte diyorum kanka, sen zaten tek amacın kule açmak. Kuleni aç, sus ama.
Ehe maymun.
Dur biraz farmı sal bana.
Ne?
Dur dur, item bitecek. İtem bitecek. İtem bitecek.
<laughs> Gel kurtçuk alacağız sana, gel. <laughs> Gel gel. Gel şunu al.
Lan vur şunu.
Al. İşte. <laughs> Onlar benim.
Vurdu.
Beyler barona giriyorlar lan.
Ya bir KDA koruyayım dedim. Keşke KDA korusaydım.
Kimsenin ya. Ultin varsa neye yazacak anasını satayım ya.
Al al Yumi'yi al, Yumi'yi al. Ananın amını al Yumi'yi.
Koyayım sizin, girin taşıyın, amınızı koyayım sizin, tamam mı? At ölmek bu milyonları bırakamam.
Ben bu herifin nasıl oynadığını anlayamadım. Bekle.
Tamam, yedim onu.
Her şeyin bir zamanı var.
Ege ne yapıyorsun? Ege ne yaptı?
Ege senin ben götünü sikeyim mi?
Ege senin Allah bin belanı versin.
Ay, Ege Allah valla yani.
Yok etsin inşallah seni. Öldü mü?
Ananı sikeyim Ege.
Ege ağzı.
Ege.
Bunlar kim ya?
Birazdan gelecek o Allah'ın emri o.
Kim lan o?
Amcık var mı oralarda?
Şakaya ulti atsam yetişir mi lan?
Ne almış?
Canlara bak. Ege'ye bak. Ege'yi izlesenize bir. Ege'yi izlesenize.
Mal amına koyayım ya.
Benim adam yok.
Aradan adam nerede amına koyayım ya?
Ege, sakın milyonları elleme sikerim belanı ha.
Bak bunu dedin diye elle bak çarpı atarım görürsün.
Ege sakın bana gank gelme, ananı sikerim.
Ben Konkar.
Ulti atacağım.
Beyler geldi.
Ege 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 içeri gir, ulti atacağım.
Beyler 3 deyince herkes flash. 3.
Ne oluyor?
Po!
Onun Hacı right.
O ne lan?
Ya harbi gerizekalı.
Allah'ım yarabbim ya, ne oluyor ya?
Bilerek yapıyor
Şu mide geldi.
Bir bilerek öksürsen ağzını siktiğimde görelim.
Koşun.
30 saniye oyalanın beyler, 30 saniye.
Beyler koşun.
Çok iyi astım durmuş.
Aslında
Sonra böyle kanka. Kanka
Arda niye ceketli geziyor kanka?
Güzel. Kanka tavanları çok yüksek, o çok hoşuma gidiyor.
Oğlum
Bu kadar kanka. Başka bir sik yok. Kanka sana balkonumu göstereyim mi?
bak bak.
Dur bekle.
Oh.
Biri var mı?
Porno.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Lan bütün şey yankılandı amına koyayım. Gerizekalı. Bak kanka.
Ne oldu lan?
Bak dur.
Ne oldu lan?
Kanka.
Ne oldu?